Dönmek nasıl bir şeydir? İnsan nereye döner? Döndüğü yer neresidir? Geriye dönmek var mıdır? Mümkün müdür? Dönmek kabiliyet değil, zarurettir İbrahim. Zarurettir İbrahim. Bir müddet burada olmayacağım Sümbül Ağam. Hasodanın her türlü ihtiyacını bizzat sen takip edeceksin. Hata kabul etmem bilesin.
Emriniz başım üstüne paşam.
Hünkârımızın ailesi, şehzadesi her türlü tehlikeden korunacak. Anladın mı?
Anladım. Hep ilk Mahidevran Sultan'ı kollayacağım.
Aferin. Nihayet kafan doğru işlemeye başladı.
Çok şükür.
Çekilin. Yol verin, çekilin. Hürrem Sultanım ben. Siz kimsiniz?
İşte bunu diyorum Sümbül'e. Git gerekeni yap, uzaklaştır.
Ama Hürrem Hatun beni dinlemez ki.
Dinleteceksin.
Hürrem Sultan, bir rezillik çıkmasın. Sultan, çalma. Allah'ını seversen çalma.
Pargalı İbrahim!
O yükseldiğin yerden öyle hızlı düşeceksin ki paşa. Seni öyle bir sallarım ki.
Hürrem Hatun, tehdit etme. Yap. Yap ki kuvvetini görelim. Büyük lokma ye, lakin büyük laf etme. Hünkârımla benim arama kimse giremez.
Ben girmem. Ama belki Hatice Sultan girer.
Hünkârım, canınızı sıkan bir şey mi var hünkârım?
Yok Pargalı. Hava almaya çıktım, bunaldım içeride. Sen neredeydin? Seni aradım, yoktun.
Çarşıya gittim hünkârım. Parga'ya gidiş için hazırlıklar yaptık. Geldiğimde meşgul olduğunuzu anlayınca rahatsız etmedim.
Ne vakit gidiyorsun Parga'ya?
Siz ferman buyurursanız yarın yola çıkarım.
Niye acele ediyorsun Pargalı?
Siz hemen git hemen dön diye buyurmuştunuz o yüzden. Ama münasip değilse
Münasiptir. Bir an evvel git, dön.
hakkınızı helal edin hünkârım. Gidip de dönmemek var.
Döneceksin Pargalı. Dönmezsen hakkımı helal etmem.
Ne konuşuyorlar acaba?
Bizi konuşmadıkları aşikar sultanım.
Keşke konuşsalar. Bu acımız son bulsa. İçimizdeki bizi yakan, kavuran şeyleri korkmadan, saklamadan söyleyebilsek.
O günlerde gelecek sultanım. Sabırlı olun.
Sanki onu son kez görüyorum. İçimden bir ses öyle diyor. Nasıl üzgün duruyor.
Kalbimin efendisi sultan. Size veda edecek cüreti bulamadım. Parga'ya gidiyorum. Ailemin izini bulmaya gidiyorum. Bulursam acımı onların yanında dindirmeye, cezamı orada çekmeye gidiyorum. Size söz verdiğim halde, çareyi cehennemin dibinden çekip çıkardığım halde yenildim sultan. Hünkârımın iradesi gerçeği ezdi geçti. Çaresizliğimiz de bu zaten. Ben sizin gözünüzden akan yaşı silemedim. Size cennetin bahçelerini açamadım. Bu sarayın her taşı üstüme yağdı. Ve ben aciz kulunuz bunun altında kaldım sultanım. Size tek bir şey için söz verebilirim. Son nefesime kadar sizi seveceğim. Hürmetle ellerinizden öperim.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Hünkârım, izninizle çok mühim bir şey söyleyeceğim.
Bekle.
Hünkârım, ben Pargalı Rum balıkçı Manolis'in oğlu İbrahim. Manisa'da Serdes Dağı'nda avda tanıdığınız Saruhanlı çiftliğinin kapı kulu İbrahim. Size bu mektubu beni layık gördüğünüz bütün rütbelerimden, mevkilerimden azade olarak yazıyorum efendim. Aileme yaptığım bu yolculuğa çıkarken onların beni emanet ettikleri devlet-i aliyenin bana verdiği yüce imkanları zarar görmeden sadakatle iade ediyorum. Hünkârım, bu menzilden dönmeyeceğim. Çünkü yüce sarayınızda bulunduğum her an benim için artık tarifi imkansız bir keder vesilesidir. Hatice Sultan'a duyduğum derin hürmet ve alaka beni çaresiz kılmıştır. Onun yaşadığı hüzünlere çare olamamak, acısına uzaktan seyirci kalmak ölümden beter. Hünkârım, vazgeçtim kendimden, rütbemden. Bağışlayın. Hatice Sultanımın gözünün yaşına istikbalim feda olsun.
Hünkârım, kötü haber mi var?
İbrahim beni aldattın. Benim gözümün içine baka baka.
Hatırlamak gizli bir ibadet benim için. Günahlarımdan arınmak, masumiyete dönmek, tavaf etmek. İşte şimdi hayatımın değiştiği denizdeyim ve hayatıma bakıyorum.
Ben İbrahim. Manolis'ten olma, Sofya'dan doğma Pargalı dönme. on yedi yıldır görmedim annemin yüzünü. Aynalardan kaçtı. Suretimde kardeşimin, annemin, babamın eksik parçalarını aradım. Aradıkça kayboldum. Dönemedim. Ufuk yön yoktu. Tutamadım ellerini. Kulağımda annemin çaldığı keman. Ondan öğrendiğim nameler. Çocukluğumun ana yurdundan kaçırdığım, elimde kalan tek miras. Ben İbrahim. Dönmek nasıl bir şeydir? İnsan nereye döner? Döndüğü yer neresidir? Geriye dönmek var mıdır? Mümkün müdür? Yoksa kader sadece ileriyi mi gösterir? Geldiğin, döndüğün yer orada mıdır? Bekler mi? Baksan görür müsün? Kalbin dönerken pusulan mıdır? Geçtiğin yerleri unutmadan, aynı yerlerden geçerek yine evin yolunu bulabilir misin? Geçtiğin deniz, vardığın liman, bulduğun yuva seni hatırlar mı? Seni koynuna alıp esirgeyip saklar mı? Dönmek kabiliyet değil, zarurettir İbrahim.
Niko, ne kılık bu böyle? Zengin olmuşsun Niko.
Nerede Niko?
Ben Theo. Niko'nun kardeşi.
Theo, yaşıyorsun sen. Ben Eleni, kuklamı, Eleni. Hatırladın mı?
Hatırladım.
Uzun yıllar oldu seni alıp gittiler. Haber gelmedi senden. Biz senin öldüğünü düşündük. O gün sen gittin ya, biz çok ağladık. Niko hiç susmadı. Günlerce ağladı, ağladı.
Neredeler Eleni? Evde yoklar. Annem nerede?
Ee, Manolis sahildedir.
Baba. Baba. Benim Theo. Ben İbrahim.
Oğlum sen misin? Rüya mı bu?
Geldim baba. Döndün.
Oğlum. Geldim. Bir
Neler yaptın? Nasıl böyle zengin oldun? Kıyafetlerin çok güzel.
Anlatacağım baba hepsini bir bir. Ama önce annemi görmedim daha. Evde yoktu. Onu bulalım. Niko nerede? Onu da bulalım. Baba.
Anne gitti mi?
Annen cennete gitti. On yıl oldu. Şimdi beni bekliyor cennetinde. Dualarında, rüyalarında hep sen vardın. Köyde adı Teo olan bütün çocukları o büyüttü. Sana sarılır gibi sarılırdı onlar. Bak, Niko geldi.
Senin yüzünü görmek ne büyük saadet. Ben de hep seni hayal ettim biliyor musun? Nerededir, ne yapıyor? Hayatta mı? Babam seni kaybettiğini düşündüğünde ben hiç inanmadım biliyor musun? Benim Teo'm yaşıyor dedim. O yaşıyor, kalbim böyle söyledi. Yaşıyor. Bir gün gelecek.
Hadi bre, evimize gidelim. Aç mısın Teo?
O balıkların hepsini yiyebilirim. Hep iştahlıydım bre. Hep benim yemeğimde gözüm vardı. Ama olsun be. Geldin ya sonunda. Parga'nın bütün balıkları feda olsun sana. Hadi bre. Bu zeytinyağını bile unutmadım. Kokusunu, tadını, Eleni'nin ekmeği, annemin fetası. Al bakalım. Hepsi senin.
Teo, bre nasıl böyle zengin oldun? Arkanda hizmetkarlarla dolaşıyorsun. Bize hediye dolu sandıklar getiriyorsun.
Evvela İbrahim oldum. Manisa'da, Saruhanlı çiftliğinde. Çiftliğin hanımı Benimle çok alakadar oldu. İyi eğitim almamı sağladı. Sonra bir gün Şehzade Süleyman çiftliğe geldi avdayken. Ben de ileride keman çalıyorum. Çağırttı beni yanına. Keman çalmamı beğenmiş. O gün beni Manisa Sarayı'na götürdü. Yedi yıl orada kaldık. Sonra Sultan Süleyman tahta çıktı.
Sen ne oldun İbrahim?
Konstantiniye'ye gittik. Beraber. O padişah oldu. Ben onun has odabaşısı. Onun en yakını oldum. En sadık kulu. Beraber seferlere gittik. Belgrad, Rodos. Hep zaferlerle döndük. Rodos da bana bir söz verdi. Dedi ki, eğer zaferle dönersek seni Parga'ya, aileni görmeye yollayacağım. Hünkârım sözünü tuttu. İşte buradayım.
Masal gibi yaşamışsın oğlum. Seni iyi ki vermişim Osmanlı'ya. Burada kalsan balıkçı olacaktın. İbrahim, seninle gurur duydum. Keşke annen de görseydi bu günleri.
Görmüştür baba. Ben buna hep inandım biliyor musun? Hep böyle hissettim. Eğer böyle hissetmeseydim aklımı kaçırabilirdim. Yattı babam. Sabah erkenden balığa çıkalım dedi. Yok. Çıkmayız. Beklesin balıklar efendim. Kardeşim gelmiş benim. Niko. Büyük bir tekne alalım. Sonra bu evi tamir edelim. Ha, ne dersin? Ya da boş ver. Büyük bir ev yapalım. Sahilde. Parga'nın en büyük evi. Ha? Boş ver. Masraf yapma şimdi. Biz balıkçı adamız. Fazlası zarar bize. Hem sen döneceksin. Bize yetiyor böyle.
Ben dönmeyeceğim Niko.